Ben isterim lan say.
Neyi?
Sıtkı'nın ayağı kırılmış.
Ha,
Ben de beter ol dedim. İyi demiş miyim?
Verdim bütün paraları bu.
öyle diyorsun abi.
İyi dememiş miyim?
20 <laughs> Allah bereket.
Yok canım.
Sefa senin arkamdan söylediklerini bir duysaydın sen iyi olmuş derdin ama neyse tamam.
<laughs> Gebersin.
Sefa, sana bir şey söyleyeyim mi kanka?
Ne?
Bunca yıldır elime o kadar boş şey geçti ki ama senin gibi elime hiç denk gelmedi yani. Senin yerine tutacak bir insan bulamadım.
Kardeşim benim.
Adam 5 diyor ya abi. Adam 5 diyor. 2 dakika girseydi şimdi daha önce.
Lan giriyor giriyor, ne yapayım? Giriyor işte. Allah Allah.
Biz seni beklemek zorunda mıyız ya? Biz seni beklemek zorunda mıyız Sefa? Cevap ver Sefa.
Oğlum LoL oynayacağız deseydin önceden gelir bilgisayarı açardım.
Ne oynamamızı bekliyorsun Sefa? Benim ayağım kırık. Seninle çifte telli oynayamam kamerayı açıp da karşılıklı.
Bak, zaten nasıl oynayacağız oğlum?
Hadi bir oyna lan.
Abi alçıma topal yazdılar abi.
Yazsınlar daha güzel. Şimdi sen oradan yayın açsan topal şey oynuyormuş diyor. Öf ne gider la.
Aa. <laughs>
Gelsin paralar, gelsin paralar.
Abi ya. Ne kadar ayıp ama. Çok ayıp abi.
Şey yap, TikTok yayını yap. Bu ara o çok meşhurmuş. Ya o zaman bu gelmiyor mu?
Geliyorum geliyorum da yükleniyor, ne yapayım?
Nereye gitti?
Ne bağırıyorsun lan bu? Hayırdır?
Sen kimsin lan Sefa? Sen yürek mi yedin? Alo. Şş, alo.
He? Hayırdır hayırdır.
Hayırdır Sefa?
Yürek yiyeceğim ya. Yedim bugün, yürek yedim evet. Yedim lan. Yedim.
Abi yemiş lan falan diyor bak abi, ben sana söyleyeyim.
Dikkat et başka şeyler <laughs> diyemezse bu zaman dikkatli ol bak.
Sana demedim.
Ne oldu Sefa?
Sana diyecek halim yok.
Sefa ne oldu?
Ne?
Ne oldu bir an kısıldın Sefa? Yumuşadın bir an.
Oğlum Erdal abi herkesi.
Korktun mu?
He, korktum.
Korkacaksın tabii. Akıllı ol oğlum.
Şimdi kusura bakma da Sıtkı.
Ya
Senin kadar yumuşayamamış daha.
abi. <laughs>
Yüklenirken ben bir lavaboya girip geleyim.
Burak'ı aradın mı lan?
Aa, aradım, gelecek.
Ne zaman gelir?
Nişanlısındaymış. Bir saate çıkacağım dedi işte. Senden sonra hemen aradım. Bir saate eve geçerim dedi. Tamam dur geleyim.
Tam yalaka. Senden beter kanka.
Aa, aa, aa. <laughs> Çok kötü. Hayat çok zordur ha.